Evet sevgili kayak severler, Erciyes Kayak Merkezi Hisarcık Kapı Divan teleferiyle yukarıya çıkıyoruz. Hava çok güzel. Saatimiz on iki. Ottoman pisti açılmış diye duyduk. Şimdi Hacılar'dan e, bağlantı pistiyle Hisarcık'a geldik ve dolayısıyla da Ottoman tesisinden yukarıya çıkıp o Ottoman'ın tadına bir kez daha bakmak istiyoruz. Geçen sene bowling gibi kayakçılar yıktım videoyu izlemiştiniz zaten geçen sefer. E, bakalım bu sefer nasıl bir macera bizi bekliyor. Hadi bakalım. <laughs> Eyvallah. Az açılan yer e, her zaman az olan şey özel olur. Özel olunca da böyle taliplisi çok olur. Bu kalabalığı bekledik. Bu yoğunluğun içine girdik. Ve şu anda gişelerdeyiz. Neciyullah hocamla birlikte açıldı. Devam ediyoruz sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi, Hisarcık Kapı, Divan alt tesisiyle yukarıya çıktık. Ve yine Ottoman alt tesisinden gelen teleferimizle yukarıya çıkacağız sevgili kayak severler. Evet, geliyor. Bizi taşımak için geliyor. Hemen sensörlerden birazcık ileriye geçiyoruz ki sensör bizi algılarsa sistem otomatikmen duruyor sevgili kayak severler. Evet. Ben hazırım. Herkes hazır. Ve yolumuza ya Allah Bismillah deyip devam ediyoruz sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi'nin en yüksekteki pisti olan Ottoman tesisine çıkıp karşıda kayakçıların geldiği tesisle, pistle daha doğrusu aşağı Ottoman tesisine kayacağız sevgili kayak severler. Hadi bakalım. Evet dostlar, ee, Ottoman tesisinin en zor yeri şu viraj demiştim.
Aha biri düştü yukarı.
Ee, onun dışında herhangi bir sıkıntısı yok. Zaten her videomda da diyorum. Ee, burası orijinal pisti değil. Burası servis yolu. Servis yolunu e, piste dönüştürmüşler. Biz de e, son üç dört direk kaldı. üç dört direk sonra Ottoman zirveye yine yeni yeniden tırmanıyoruz sevgili kayakseverler. Aslında evet, borçunun biri çok güzel düştü. Çok güzel, biri yine o yuvarlanıyor. Yine yuvarlanıyor. Yuvarlanıyor. Çok güzel.
Bir daha düştü. <laughs>
Aslında şuralardan inmeyi çok istiyorum ya.
Gelelim şuraya gelelim.
Ha? Gelelim mi?
Şuraya inelim.
Ciddi mi diyorsun?
He.
Vallahi gelelim ya.
Tamam şuraya inelim.
Gel, gelelim hadi. Vallahi Neciyullah hocam gelelim dedi. Hadi gelelim. Hep normal yerlerden iniyoruz çünkü. Bu kez anormal yerden Neciyullah hocamla hadi bakalım. Gelelim. Hadi.
Evet arkadaşlar, hafiften rüzgar var. Elbette ki olacak. Dolayısıyla indik. İndik Neciyullah hocamla birlikte o enfes manzarasıyla Ottoman üstteyiz sevgili kayak severler. Ottoman üstteyiz. Ee, dediğim gibi gerçekten buranın manzarası mükemmeldir dostlar. Hadi bakalım. Evet sevgili kayak severler, az önce demiştik Neciyullah hocamla aksiyondan aksiyona koşuyoruz. Ottoman üst tesisten hemen borçluların peşine takılıp Neciyullah borçumun, hocamın peşinden de kendimizi efsane bir aksiyon dolu bir maceranın içine itiyoruz sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi'nde Ottoman ho bol bayağı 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 bol. Bayağı bir bol kar. Anlatmaya gerek yok. İşte diklik, işte uçurum, işte pist sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi'nde snowboardçuların peşine takılmak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama borçlular buradan aşağı indiyse ben de inebilirim, inebilirim diyorum sevgili kayak severler. Neciyullah hocamı da bu maceraya sürüklüyorum sevgili kayak severler. Karşıdan geliyor. İndiğimiz yer bu şekilde. Borçlu arkadaşlar hemen arkada. Pistin nabzını yokluyorlar. Manzarada enfes dostlar. Buradan bütün tesislere hakimiz. Develi Kapı, Tekir Kapı, Hisarcık Kapı, Divan Alt, e, Hacılar Kapı, bütün tesisler ayağımızın altında diyebiliriz sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi Ottoman üst tesisindeyiz ve kendimizi çılgın borçların geçtiği pistlere atıyoruz. Neciyullah hocam değerlendirme yapıyor şu anda. Var mı sıkıntı? Var mı sıkıntı? E hadi o zaman. Evet, borçlular planlama yapıyor.
Borçlular planlama yapıyor sevgili kayak severler. Evet, takip ediyoruz. Soldan diyorlar. Bence de mantıklı. Aynı rotayı ben de çizmiştim. Ve borçlu arkadaş kendini salıyor uçurumdan aşağıya. Gidiyor. Gidiyor. Harika bir şekilde gidiyor. Bacaklarım titriyor arkadaşlar. Niye titriyor bilmiyorum. Korkudan mı? Ee, yorgunluk daha yok. Yoksa üşüyorum biraz ondan mı? He? Devam edeyim mi? Evet bak buradan abi gel. Şöyle şöyle. Uçurumun kenarına. Oho, burası bol. Burası bol. Öbür tarafa gitmek daha mantıklıymış. Evet. Oho, saplandım. Saplandım, sıkıntı yok. Zor yeri atlattım. Oh. Yani bunu hem çekim yapıp hem de ee, kaymak e, biraz daha tabii elleri açamıyorsun, e, e, batonları e, tutamıyorsun, tutamıyoruz. O yüzden e, biraz zor oluyor ama size bir şey söyleyeyim mi? Pist gayet başarılı, güzel. Hani o dediğim yerde zaten insanlar e, birikmiş. Birikmişler sevgili kayak severler. Ama biz daha çılgın yerlerdeyiz. Daha dik yerlerdeyiz. Ve Necillah, Necillah hocam da hemen arkamda. Ee, onu bu şeye sürükledim. İnşallah e, sıkıntısız iner. Bir şey olmaz. Ee, aslında o beni gaza mı getirdi? Ben onu mu gaza getirdim bilemiyorum. Yani diklik inanın <laughs> videodan gözükmüyor. Şu anda e, yukarı bakış şeklim bu şekilde arkadaşlar. Kafamı yukarıya kaldırıyorum. E, anlatmaya gerek yok. Yine e, manzara mükemmel, mükemmel. O yüzden Erciyes Kayak Merkezi candır diyebiliriz sevgili kayak severler. Dizlerim titriyor nedense. Çığ oluşturuyor. Necibullah hocam çığ oluşturuyor. Abi bence kalk, yoksa çok kayarsın. Evet, emin bir şekilde o dikliği. Ben biraz geri mi gitsem?
Evet. Çılgın borçlular, çılgın kayakçı. Çılgın yerlerden iniyor diyebilirim sevgili kayak severler. <laughs> Evet, çığ oluşturuyor. Yüzüme şu anda kar geliyor. Bu arada Necipullah hocam asıl dağcıdır. Daha geçen gün Erciyes zirve yaptı. Kamp yaparak. Kaskın altını taksan iyiydi abi be. Necipullah hocam kaskın altını da kaskın. Duymuyor beni. Evet, güzel. Board'un sadece bıçağı değiyor yere. Orası bol olmuş abi, evet. Oraya dikkat et. Necu, Necullah hocamla birlikte Erciyes Kayak Merkezi ofislerdeyiz. Güvenlik arkadaş bizi az önce kovaladı. Oo. İlk defa böyle düştüm ha. Yüzüm ilk defa böyle düştüm. Anlatmaya gerek yok. İşte kayakçı, işte uçurum. <laughs> Kayaklar görüyor musun? Nasıl saplanmış? Sanki pistler, sanki burası böyle yüzde kırk, yüzde elli eğim yokmuş gibi akın akın geliyorlar. Çılgınlar, çılgın borçlular. Aha evet, bir de kayakçı varmış. Bir de kayakçı varmış. Evet. Evet. Sadece kayakçılar değil, borçlular değil, aynı zamanda kayakçılar da.
Bu pistlerde Necibullah hocam cebelleşiyor sanki. Cebelleşiyor gibi.
Ters dönmeye çalışıyor.
Evet, dönemiyor. Dönemiyor şu anda. Erciyes Kayak Merkezi'nde Necibullah hocam o pistlerde cebelleşiyor. Az önce benim kayakların ucunu, malın ucunu takıp da ağız üstü düştüğüm gibi düş, ee, düşmese de şu anda burun derapajıyla geri dönmeye çalışıyor sevgili kayakseverler. Erciyes Kayak Merkezi'nde çılgın borçlu, çılgın kayakçı çılgın yerlere girdi. Devam ediyoruz. Hey yavrum hey, hey yavrum hey. Ne olacak bu borçların hali diyorum. Malın ucunu sapladı, çıkaramıyor. Erciyes'in zirvesine çıkıp da şurada Ottoman'da cebelleşmek nasıl bir duygu diye soruyorum. Malın ucunu sapladı. O kadar çok sapladı ki. Evet, borç arkadaşlar. İşte bu. İşte pist. İşte aksiyon. İşte diklik. İşte borçlu sevgili seyirciler. Anlatmaya gerek yok. İşte benim adamlar. Ertuğrul'dan bunları bekliyorum. Ey yavrum ey, maşallah diyorum. Maşallah diyorum. Evet, evet hafiften düştü. Olur. Olur böyle vakalar. Hazır mısın Necilli hocam? Anlatmaya gerek yok. İşte diklik. yüzde elli var mı abi buranın eğimi ya? Evet. Borçlu giderse biz de peşinden elbette ki gitmek zorundayız sevgili kayakseverler. Anlatmaya gerek yok. İşte eğim. İşte aksiyon. Derapaj derapaj iniyorsun. İyi de. Derapaj derapaj ben nasıl ineceğim? Uçurumun kenarına getirdin ömrümü. İşte bu, işte bu. Kayakçı düşer, borçlu düşer. Şöyle mi gitsek ya hacı? Yaptık madem, şöyle mi gitsek? Öyle daha kolay olur.
Anlatmaya gerek yok. Dikliğe bakın dostlar. Bomba bomba. Bir arada şuradan inmeyi deneyeceğim ama aksiyon kamerası ya. Elde bu kamera varken ben cebelleşiyorum ya. Olmuyor yani. Aslında yapabilmem lazım ama olmuyor nedense. Hazır mısın Necurlu hocam?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Göster hünerini. Erciyes.
Nereye?
<laughs> Erciyes Kayak Merkezi'nde çılgın borçluyla çılgın kayakçı. Evet, yine malın ucunu saplıyor. O sırttan sırttan gitmeye çalışalım hacım. İşte bu. Anlatmaya gerek yok. Gidelim hadi dediğimde her yere gelebilecek adamlar arıyorum sevgili kayakseverler. Çılgın kayakçılar, çılgın borçlular arıyorum. Ve düşüyor, ve düşüyor. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım gökteki. Oh! Wow! Wow! Ve yine düşüyorum. Ve yine düşüyorum. Ayak yukarıda kaldı bu arada. Oh! Kayaklarımı bağladım sevgili kayakseverler. Erciyes Kayak Merkezi'nde bu uçurumlardayız sevgili dostlar. Bu uçurumlardayız. Ve ah, işte gömüldü. İşte e, kayakçının ayağı. İşte sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet, bakın ne kadar dik olduğunu varın siz düşünün dostlar.
Anlatmaya gerek yok. Oh. Normalde kayağımız aslında bol kar kayağı olması gerekirken ah, ah. Neciyullah hocam bizi aşağıda bekliyor. Evet. Kayağımız gene gitti. Kayağımız gene gitti. Evet sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Soluk soluğa kaldık. Soluk soluğa kaldık. Neciyullah hocam bizi aşağıda bekliyor. Devam et hacım istersen. Oh, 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 işte taş, işte taş. İşte taş. Taşa değdirdik bu arada. Volkanın da bu sıkıntısı var. Bacaklarım bitti diyebilirim sevgili dostlar. Çok yoruldum. Bacaklarım bitti. Oh. Oh. Geldiğimiz yere şöyle bir dönüp bakacak olursak. Ortaya karışık. Burada mısınız siz? Tamam. Evet, bu arada şarjım bitiyor sevgili kayak severler. yüzde on beş kalmış. Oh. Ah. Ah. Oh, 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 oh. Her yerlere. Oh. Sonunda ya. Oh, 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 oy, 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 oy. Çok taş var. Altını mahvettim diyebilirim herhalde kayağımı.
Evet. Bence de yanlamasına gidelim. Evet, şarjım bitebilir arkadaşlar. Oh. Erciyes Kayak Merkezi, Hisarcık Kapı diyemiyorum bile. Diyemiyorum. Çok yoruldum çünkü. Çok yoruldum. Ah. Ah. Abim oralarda kaldı. Sanki dönsem daha iyi gibi. Ah! Gene efsane düştüm ya. Bu, bu ne arkadaş? Huu! Ah! <laughs> Gömüldüm resmen ya. Ah! Pa, pa, pa. Ah! Lan arkadaş kendine eziyet et de sen bu kadar edemem herhalde ya. Ah!